Ee, ilk konuşmacımızı ben tanıtmak istiyorum. Atlas Sarrafoğlu, iklim aktivisti. Atlas'cığım, sahne senin.
Merhabalar, ee, sizi burada görmek çok güzel. Öncelikle Borusan'a beni Sürdürülebilir Fayda Programı'na davet ettiği için çok teşekkür etmek istiyorum. İklim kriziyle mücadele ve eşitsizliklerin azaltılması temalarındaki konuların da programda yer al- alıyor olmasını görmek beni çok mutlu etti. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Çözümlere bizim her zaman ihtiyacımız var ama ihtiyacımız olan çok daha önemli bir şey var. Umut. Bu sıralarda ister istemez kendi içimde umudu sorguluyorum. Yanılmayın, umudum benim bir iklim aktivisti olarak her zaman içimde. Ancak bu kadar büyük bir dilema yaşadığımız iklim krizinin içinde bunu ister istemez sorguluyorum. Ve bazı soru işaretleri var kafamda. Ee, yine de şu anda umutsuz bir şekilde umuda ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum ama kim için umuda ihtiyacımız var? Hızla ısınan bir dünyada adapte olabilen e, görece azımız için mi, yoksa bu kadar şansı olmayan ezici çoğunluğa karşı mı? Ve bir soru daha var. Bizi ne kurtarır? Zaten mahkum olduğumuz bir sistemi sürdürülebilece- sürdürebileceğimiz fikri mi? Hayatımızı aşağı yukarı bugün yaptığımız gibi yaşamaya devam edebileceğimiz fikri mi? Çoğu insanın yarar görmediği bir sistemde bunu devam ettirebileceğimiz fikri mi? Bana göre umut, her şey iyi olacakmış gibi davranmak değil. Yani optimist olmakla bitmiyor. Bazen var olmayan teknoloji, teknolojik çözümlerle ilgili peri masalları dinlerken kafanızı kuma gömmekten farklı bir şey olmuyor. Bazen eee, sadece düşünüp kendi geleceğimle ilgili hayaller kurmak istiyorum. Umut bize verilen bir şey değildir. Yaratmak ve kazanmak gereken bir şeydir. Durup bir başkasının bunu size vermesini bekleyemezsiniz. Pasif olarak kazanılmaz. Umut harekete geçmektir. Umut konfor alanınızdan çıkmaktır. Ve eğer bugün milyonlarca genci ve insanı dışarı çıkarabilen biz iklim aktivistleri varsak, konfor alanımızdan çıkanlar bizsek, hep birlikte konfor alanımızdan çıktığımız zaman ne kadar fazla kişiyi, ne kadar fazla e, ülkeyi, politikacıyı harekete geçirebileceğimizi düşünün. Bu yüzden umut aramak yerine onu kendiniz yapmaya başlayın. Neden ihtiyacımız olan şey umut? Bir acil durumun içinde yaşıyoruz. İklim ve ekolojik bir e, sorunun içinde. İnsanlığın karşılaştığı en büyük tehdidin içinde yaşıyoruz. Üstelik çok uzun süredir etkilerini görmezden geldik ve şimdi sonuçlarını birebir yaşıyoruz. bin sekiz yüz ellide kayıtların başlamasından bu yana en sıcak yirmi bir yılın yirmisi bu yüzyılda gerçekleşmiş. bin dokuz yüz elliden beri küresel sel sayısı on beş kat ve orman yangınlarının sayısı ise yedi kat artış göstermiş. Küresel ısıtmanın neden olduğu dünya çapında yaşanan anormal derecede sıcak ve soğuk hava ısılarının yılda beş milyon insanın ölümüne katkıda bulunulduğu düşünülüyor.
Doğal dünya darmadağın oluyor, hızla tür kaybına ve tüm eko-, ekosistemlerin yok olmasına hep birlikte tanıklık ediyoruz. Bu sadece bizden sonra gelenler için değil, burada şu anda yaşayanlar için, bütün canlılar için bir felakettir. Hükümetler Arası İklim Değişikliği Paneli I P C C mevcut emisyon seviyelerinde bize bir buçuk derecelik küresel ortalama sıcaklık artışının altında kalmamız için makul bir şans verdi. Ve bu karbon bütçenin, bu karbon bütçesinin on yıl içinde tükeneceği konusunda bizlere uyarılar da verdi. Geri dönüşü olmayan ve yıkıcı iklim değişikliği riskinin önemli ölçüde arttığı bir noktadayız şu anda. Hükümetlerin son derece iddiasız taahhütlerinin derinden kusurlu ve eksik bildirilen rakamlara dayandığını da asla unutmayın. Washington Post tarafından yapılan bir araştırma, yıllık küresel emisyonlarımızda hiçbir ülkenin sorumlu görülmediği yüzde yirmi üçe varan bir boşluk buldu. Bu varoluşsal tehditle karşı karşıya kalan dünyanın siyasi liderleri değişimi aktif olarak geciktirerek ve seçmenlerin dikkatini dağıtarak da inkar etmeye hala devam ediyor. Küresel topluluk krizle mücadele etmek için bir araya gelmek yerine savaşlar sürerken ve büyük güçler, kıt kaynaklar ve topraklar üzerine kontrol için rekabet ederken parçalanıyor. Bu ahlaki liderlik değil, bu kendi kendini yok etmektir. Dünya yenilenebilir enerjiye geçişine kadar geciktirirse gelecek yıllarda getireceği iklim felaketi o kadar da büyük olacak. Küresel sera gazı emisyonları hala artıyor. Petrol üretimi yükseliyor ve sayısız insan faturalarını ödemekte zorlanıyorken enerji şirketleri son çeyrek yıllık raporlarında kar rekorlarını paylaşıyorlar. İklim krizinin en kötü sonuçlarından kaçınmak için gerekli değişiklikler hiçbir yerde de görünmüyor. Yakın zamanda yapılan araştırmalar bir buçuk derecede insanlara akıl almaz bir ölçekte eziyeti garantileyecek olan, geri dönüşü olmayan devrilme noktalarını geçme riskini aldığımızı da gösteriyor. Bugün bile bir nokta iki derecedeyiz ve bir nokta iki derece civarındaki ısıtmada insanlar yerlerinden ediliyor ve hayatlarını, geçim kaynaklarını kaybediyor, türler yok oluyor. En büyük tehdit altında olanlar ise dünyanın en yoksullarıdır. Nature Sustainability dergisinde geçtiğimiz aylarda yayınlanan bir rapor, küresel nüfusun en zengin yüzde onunun iki bin on dokuzda tüm emisyonların yüzde kırk sekizinden sorumlu olduğunu ve en alttaki yüzde ellinin ise sadece yüzde on ikisinden sorumlu olduğunu bizlere söylüyor. iki bin dokuzda gelişmiş dünyadaki ülkeler daha yoksul ülkelerin iklim krizinin etkisine uyum sağlamasında yardımcı olmak için iki bin yirmi yılına kadar yılda yüz milyar dolar sağlama sözünü verdi. Bu tarih, bu son tarihten yaklaşık üç yıl sonra bu yetersiz taahhüt bile yerine getirilmedi. Politikacılarımızdan, özellikle de kendilerine iklim lideri demekten zevk alanların gezegenin imdadına yetişeceği ka-, e, yanılgısını bence terk etmeliyiz acilen. Yeşil badana ve halkla ilişkiler stratejilerini kullanarak kendilerine yüklenen sorumluluğa defalarca da ihanet ettiler.
Ancak umutsuzluğa kapılamayız. Çok geç değil, olabildiğince çok sayıda insanın içinde bulunduğu, bulundurduğumuz vahim durumu anlamalarına yardımcı olmak hepimizin görevidir. Hepimiz açıklamak, bilgilendirmek, eğitmek için daha fazlasını yapmalıyız. Halkın baskısı derin bir değişim yaratabilir. Biz iklim aktivistleri son yıllarda zirvelere, panellere, toplantılara davet ediliyoruz ve fikirlerimizi paylaşıyoruz. Sesimizi duyurmaya çalışıyoruz ve senelerdir aynı taleplerle karşı karşıyayız. Burada da beni daha önce e, dinlemiş insanlar görüyorum ve e, bunu gördükçe de kendimi bozuk bir plak gibi hissederim. Çünkü sürekli aynı şeyleri tekrarlıyorum. İklim aktivistlerinin talepleri değişmiyor çünkü taleplerimiz hiçbir zaman karşılık bulmuyor neredeyse. Neredeyse. Eh, İklim eylemi konusunda mesajımızı sürekli tekrarlamaktan tabii ki de sıkıldık ve artık bunların yerine getirilmesi gerektiğini düşünüyoruz. İklim ve ekoloji krizini görme ve konuşma şeklimiz de değişti. Kritik bir insan kitlesi, özellikle genç insanlar değişim talep ediyor ve olağanüstü hali yaratan erteleme, inkar ve gönül rahatlığına artık tahammülümüz yok. Demokrasiye ve kolektif aklın gücüne inanıyorum. Bu krizler dünyanın en büyük hikayesidir ve sesimizin taşıyabileceği kadar ve daha da ötesine taşınmalıdır. Çünkü umut gözlerimizi açtığımızda ve kelimelerin güçsüzlüğünü kolektif eylemin gücüyle değiştirdiğimizde başlıyor. Teşekkür ederim.